Ay çok yoruldum vallahi.
Plaj plaj diye tutturdun. Mutlu musun bari?
Mutluyum aşkım, çok eğlendim.
Keşke biraz da denize girseydin ya.
Girdim ya hayatım. Hem yanımızdaki adam denizden daha eğlenceliydi vallahi.
Hayatım boyunca o kadar kızı sulanan insan gördüm. Ama o adam gibisini görmedim yemin ederim.
<laughs> Arada güzel taktikleri de vardı ama.
Hatta var ya, en favorilerimden bir tanesi de şuydu.
Neydi?
Selamünaleyküm.
Buyurun.
Saatiniz var mı acaba? Benimki bozulmuş da.
Kol saati değil mi o?
Evet. Su geçirmez diye aldım. 3500 avro verdim. Ama su geçirdi.
Denizde ne alaka?
Doktor belli başlı zamanda denize girmeme izin veriyor da.
Canım benim. Hasta mısınız? Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. İleri derecede yakışıklılık hastalığına yakalanmışım.
Wow.
Bununla yaşamayı öğrenmem gerekiyormuş.
Tabii, tabii.
Saat diyorduk en son. Saatiniz yok mu acaba? Ha, anladım. Anladım. Tamam, teşekkür ederim. Anladım.
Gerizekalı.
Pardon.
Defol. Allah'ın cezası.
Görüşürüz.
İleri derecede yakışıklılık. Vallahi ben bu kadarını duymamıştım aşkım. Ne kulak varmış sende.
Vallahi duyacağım diye var ya, boynum kırıldı vallahi.
Ama ben en çok şunu sevdim.
Niye hayatım?
Pardon.
Buyurun.
Ateşiniz var mı acaba? Benim çakmağın gazı bitmişti.
Tamam, var var. Tabii. Buyurun.
Teşekkür ederim. Aa, benimki de çalıştı. Bana çok uğurlu geldiniz. Size çakmağımı hediye edebilir miyim?
Çakmak olsun da fark etmez diyecektim tabii de. Bu telefon numarası mı?
Benim telefon numaram. Ben genellikle kartvizit kullanmıyorum da. Ya ben de böyle bir adamım işte. Klasmanım bu.
Çakmağımı rica edeyim ben. Çakmak. Çakmağım. Mersi.
Aa, dövmeniz mi var sizin?
Aa! <laughs> Ne yazıyor acaba orada?
Seni ilgilendirmez yazıyor.
Tamam. Böcek var değil mi?
Ya sapık mısın ya?
Ben buralardayım.
Defol!
Tamam, ben buralardayım.
Allah'ın cezası. Defol!
Adam çakma numarasını yazmış ya. Hazırlanmış da gelmiş. Önceden olacak iş değil o.
Vallahi hayatım, bu tarz tipler, bu tarz mekanların müdavimi olur. Hatta her hafta gelirler. Bir de üstüne bir kız kestirirler.
En sonunda nasıl aldı kızın numarasını ama?
Vallahi azmin sonu zaferdir. Tebrik ederim.
Merhaba.
Yine ne var? Allah'ın cezası. Yine ne var?
Sizi son kez rahatsız ediyorum. Bu çok önemli.
Heh, söyle.
Telefonumu bulamıyorum. Kaybetmiş olabilirim. Eve dönemeyeceğim yoksa. Sizden arayabilir miyim?
Ay nedense bu çocuğa acıyorum ben ya. Acıyorum. Gereksiz bir vicdan yapıyorum. Al Allah'ın cezası. Al.
Aa, buradaymış. Buradaymış.
Şaka mısın sen ya? Fıkradan falan mı çıktın? Bir şey bir yerden çıkmışsın ama anlayamadım. Ver şu telefonu.
Adınız ne?
Lan cezası. Seni ilgilendirmez.
Adınız ne?
Geri zekalı.
Adınız? Gerizekalı mı? Tamam, kaydettim.
Güzel taktik bence.
Güzel taktik mi? Bırak hayatım Allah aşkına ya. Ben var ya zamanında kaç tane kızın numarasını aldım öyle, biliyor musun sen?
Hadi ya. Kaç kızın numarasını aldın?
Yok hayatım, lafın gelişi diyorum. Sen de var ya.
Bakayım şu telefonuna. Bir rehber taraması yapayım. Açılmıyor bu.
<laughs> Şarjım bitti hayatım. Şarjı takayım sonra bakarsın, olur mu? Ben geliyorum.